Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni konuk getirdim. Maç yapacağız. Gel bakalım. Mesut, kuzenim, okuldan arkadaşım. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Maç onda bitecek. Hadi başlayalım.
Birinci yarı beş, ikinci yarı beş.
Evet.
Evet, ödül ne?
Ödül bunlar.
Ödül bunların hepsi.
Evet, bunlar.
Oo, kupa da var.
Evet.
Evet. Hadi bakalım maça geçelim.
Hadi. Ya taş makas.
Kim başlayacak?
Gol.
Hadi bakalım. Başladı. Ah be, direkt. Ve bir sıfır.
Gol.
İlerliyoruz. bir sıfır. Ah be. Kaleci tuttu. bir sıfır yeniliyorum arkadaşlar. Çünkü çünkü Mesut Gemlikspor'da oynadığı için.
Ah. At. Beş.
Ve gol.
Gol.
iki sıfır.
Sebastian. At. Ah.
Gol! Attık golü arkadaşlar. iki bir. Arkadaşlar kurtardım. Yanlış yere attım da bir şey olmaz. Siz gene de videoyu izleyin. Ve gol! iki iki arkadaşlar. Söyleyeyim. Şuradan. Daha ben Galatasaraylıyım da yapmak istedi canım. Hadi bakalım. üç iki yeniliyoruz. Ve gol! üç üç. üç üç. Şu anlık maça arkadaşlar. Mesut ne yapıyorsun ya? Gol!
Değil.
Ne değil, doğru. Gol. dört üç. Ah be. beş. beş üç. Devre arası, devre arası başladı.
At. Evet.
Şimdi devre arası başladı.
İkinci yarı.
Gol! altı dört.
Al Faruk. Konu izin veriyorum.
Gene kaçtı.
Uçuyor. Ah!
Arkadaşlar şimdi topu alıyorum. Ah be. Gol.
Kaç kaç? Sayamıyorum ki.
yedi üç. yedi üç.
<laughs>
Kurtarışa bak.
Ne yapabilirim ki ben ona?
Gol! yedi dört.
Yedi beş değil mi bu?
yedi beş, yedi beş. yedi beş. Evet.
Evet. Ben sayamadım.
Ah be direkt. Hayır.
Yes! Yes!
Hayır arkadaşlar. Atamadı gene.
Gol!
Gol.
Yedi altı, sekiz altı, dokuz altı.
Arkadaşlar herhalde yenileceğim. Gol. Ve maç bitiyor.
Gol!
Kim kazandı şimdi?
Mesut.
Yes. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Şak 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 şak. Alkışlar.
Videomuz burada bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşına söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok iyi oynadı.
Tebrik
Zaten Gemlik Spor'da oynuyor ve benim kuzenim. Acımadı. Acımadı.
ediyorum.